Konuş konuş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çınar abimle
Evet ben.
birlikte Roblox oynayacağız.
Biraz sesi kısaltayım.
Kamera nerede?
Kamera yok Ertuğrul, biz kendi yüzümüzü şu anlık göstermeyeceğiz. Arkadaşlar biz şey yapacağız. Arkadaş kuzenimle birlikte bisiklet oyunu oynayacağız.
Evet. Şu an
Biz çok düşündük. Video çekelim dedik. Ne çekelim ne çekelim. Ben dedim kafadan göre bisiklet oyununa gidelim dedik. Ben de tamam dedim. Neyse arkadaşlar.
Çınar, evet arkadaşlar, şu mavi bisikleti mavi bisikletli kişi Çınar abi.
Benim Çınar abisi. Bu morlu da zaten kamerada da gösterdiği gibi Ertuğrul. Neyse Ertuğrul, çok uzatmadan başlayalım.
Hadi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Tamam sen ben geçiyorum.
Of be.
Bak bak harekete bak.
Thug life.
Ne?
Ben hiç point almadım.
Alsana Ertuğrul, bak ben şu an kıpkırmızı yerlerde. Aa beni geçti.
Niye geçmeyeyim mi?
Geçme Ertuğrul.
Arkadaşlar şu an sadece bizim...
Oy oy nasıl drift atıyorum.
Ay öldüm. En baştan baş... Aa, point almışım.
Aslında ben arkadaşlar affedersiniz, şunlar kuzen.
Kardeşlerimiz.
Kardeşim bir de Ertuğrul'un kardeşi Cumhur dedim. Arkadaşlar zaten Seyit Çınar Oyunda kanalında Ertuğrul'a bir video çekmiştik. Birkaç tane video çekmiştik.
Allah rahmetine kavuştursun.
Onları biliyorsunuz. Oh kafama çarptı.
<laughs> Oy. Sen oradasın.
Sen de aynı yerdeyiz. Aa sen biraz geridesin.
Niye ki? Ben senin önündeyim. Öndeydim.
Oh kafam çarptı. Geçemiyorum.
Ben geçtim bile. Oh no no no. Thug life.
Oh kafam.
Thug life. Kafam yamuldu arkadaşlar.
Ben şu an çarkı felek çeviriyorum.
Kafam yamuluyor.
Hadi ya, pas gelseydi keşke. Ay bu da benim.
Of of of.
Benimkisi beyaz renk oldu.
Benimkisi yeşil.
Yeşil.
Şimdi siyah.
Oh. Kafam
Arkadaşlar, Çınar abi şu an geride olduğu için onu göremiyorsunuz.
nasıl geride?
Ömer abi.
Arkadaşlar biz video çekerken hep birileri bizi uyarıyor. Anne video çekiyor.
İnşallah arkadaşlar
İşte çocuk olmanın... Ay seni gördüm, önümdeydin. Arkadaşlar çocuk olmanın sorumluluğu bu. Hep aileniz size bir şey söylüyor. Siz de videodayken bir an şey oluyor.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir durum. Nasıl kötü durum?
Arkadaşlar şu an ben
Hayır öleceğim. Oh geçtim. Bu kırmızıya değmeyeceğim. Değmeyeceğim tamam.
sen 20'desin, ben 23'teyim.
Ben de geliyorum Ertuğrul. Sen çok bekle.
Evet arkadaşlar, Çınar abi arkamda.
Ben şu an 23'teyim.
Allah rahmetime kavuştum. Burası çok zor.
Aha benimle aynı yerdesin Ertuğrul.
Niye?
Seni gördüm, önümdeydin. Oy az kalsın çarpıyordum.
Şimdi önde miyim?
Şu an önümdesin.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Sen beni şu an görmüyor musun? Daha yeni doğdum yanında.
Allah'ım.
Dur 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 dur.
Ah! Uf, son anda geçtim.
Hadi canım sen dokundun.
Ya dokunmadım.
Geçerken orada da varmış.
Ben bu oyunu önceden oynadım ki.
Arkadaşlar biz zaten oynuyoruz bazı oyunları. En iyisini size göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ya ölüyorum abi.
Arkadaşlar lütfen abone olur musunuz lütfen?
Zıplıyorum ölüyorum. Arkadaşlar 24 abonesi var.
<laughs>
Dileniyor sizden. Allah rızası için diyor. Başka çaresi yok çünkü arkadaşlar. Oh. Ay, Ertuğrul şu an senin tam arkandayım.
Hadi.
Ay düştüm birlikte.
Ben onun pembe bana yakışır mı ki?
Beni görmüyor musun Ertuğrul? Şu an önüne geçtim. Sana pembe yakışır Ertuğrul, hem de öyle güzel yakışı var ya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Aa, sarı geldi.
Ya zıplarken atlamıyor.
Oğlum oyun dondu lan.
Ya benden para istiyor.
Allah'ım.
Arkadaşlar ben bir tane oyun biliyorum. Kuzenim bir daha bize gelirse o oyunu oynayacağız. O oyunu biliyor musun Ertuğrul?
Ne?
Bir daha öldüğünden sonra bir daha doğamıyorsun.
Nasıl?
Vallahi adamlar bir şekilde bir şey yapmış.
Arkadaşlar habire ölüyorum. Bu nasıl bir şey kardeşim?
Oy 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 ben bir şey aldım sanırım.
Bana mı? Allah'ım. Oğlum bana niye habire pembe geliyor?
Benden para istiyor ya.
Bana sabahtan beri 4-5 kere pembe geldi.
<laughs> Çünkü çocuk pembeli. <laughs> Kıyafeti bile şu an pembe olabilir belki.
Ne oluyor lan?
Ay atlayamıyorum ya.
Arkadaşlar inşallah bizim sesimiz geliyordur.
Evet inşallah gelmiyorsa ne yapar? Ay süre mi var böyle çıt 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 çıt.
Anne. Dur ben oyunun sesini hiç açmadım.
Ay iki kez ileriye gittim.
Eriye mi? Ne diyorsun sen abla abi be?
Bak şurada bir tane şey var.
Ana! Bedavadan ileriye geçme hakkım varmış.
Yemin et.
Kur'an-ı Kerim şurada bir tane yere girdim. Dedi ki iki kez üst üste değiştirebilirsiniz. Ben de değiştirmeye bastım. Baktım. İki bölüm ileriye geçtim. Şu an 28'deyim sen.
29.
Hadi canım.
Vallahi arkadaşlar da geliyor hatta.
Ya Allah kahretmesin.
Bu oyunu ilk önce ben bitireceğim.
Arkadaşlar oyun belki sonsuzdur tam bir... Yok sonsuz olamaz. Bak o kadar laf ettim. Ben de mor çıktım şimdi yeşil.
Of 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 of, teke tek.
Olmuyor. Keşke buradayken o hakkını kullansaydım.
Teke tek. Teke tek. Teke tek.
Ertuğrul hediye almayı unutmuyorsun değil mi? Hediye alırsan çok güzel hediyeler veriyor. Ben de o hediyeden aldım.
Ne diyorsun kardeşim?
Eslem yapma lütfen. Şurada bir video çekiyoruz ha.
Kardeşim video çekiyoruz.
Herkes seni görecek.
Evet. Evet arkadaşlar, deli Eslem. Der kardeşim. Dermişim. Edersem dövermişim.
Ay ezildim.
Yemin et.
Bir tane yeşil yer var.
Dedin yani sana bana bakıyor.
Sen neredesin ya?
33.
32.
33.
Şimdi kaçtasın?
33.
Yalancı, ben senin gözünün önünde 32'deydim. Vallahi zıplaya geçiyorum ben buraya. Burası çok sıkıntılı.
Allah'ım.
Aha geçtim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Ay düştüm. Yapmayın ya. Bakın video çekiyoruz. Herkes sizi görür ha.
He. Arkadaşlar lütfen bu konuşmaya bakmayın.
Biz konuşmuyoruz.
Bunlar biraz yaramaz kardeşlerimiz. Laf dinlemiyorlar kız oldukları için. Biliyorsunuz ki kızlar laf dinlemiyor. Eğer sizin de kız kardeşiniz varsa.
Benim checkpoint almıyor ki.
Arkadaşlar
Sizin de bir kız kardeşiniz varsa söyleyin ya arkadaşlar.
yorumlara.
Yorumlara yazın. Biz de bir merak ediyoruz.
Evet.
Kimin kardeşi var, kimin kardeşi yok. Erkek mi kız mı? Bir yorumlara yazın.
Evet. Ben 38'deyim.
Ben 40'a geçmişim Ertuğrul.
39.
Ne ara 30, 38? Ben de oradayım.
Lan.
Aha seni gördüm.
Yanındayım.
Uçtum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Gökyüz. Ya ben altay.
41. Bir şey mi diyorsun?
Yok demiyorum artık.
Oh yeah.
Huzuru buldum gökyüzüne.
Arkadaşlar bu 100 100 100 parkur.
Checkpoint almam lazım.
Ya kardeşim lütfen susun. Video çekiyoruz. Sizin sesinizi duyuyorlar ha.
Ya duymasınlar Ertuğrul Ertuğrul.
Annem gitti ki.
Tamam, sessiz olun. Arkadaşlar özür dileriz.
Arkadaşlar özür dileriz ya.
Bunlar laf anlamıyor.
Arkadaşlar bu arada ben zaten canlı yayında size söyledim, bacağım kırık. Kanalımda canlı yayın açtım. Ama kapandı bir süre sonra çıktım.
Ben 100.000 defa.
Hadi.
Evet.
İşte bu.
Sen kaçtasın?
43.
42. 42 bir türlü geçemiyorum.
Basit daha 42. Ama bence bir an şansa kırdım.
Ya ve bas.
Sen düz çevirirsin bunu alabilirsin.
Oy! Eğer vurmazsak yanıyordum.
Ama
Allah'ım.
<laughs> Boşluğa uçtum. Ya yapmayın ya. Çık Eslem, Aslan çık. Bacağımı koyacağım, bacağım ağrıyor.
abi benim de ama.
Aa bacağım bacağım bacağım.
Abi.
Oha lan, Roblox işareti buldum.
Ya ne yap? Nerede? Aa! Aslan ya çıkın bu odadan, bacağımı kırdın.
Arkadaşlar.
Video oldu.
Koymasaydım senin suçun abi.
Bak eğer bir daha Aslı.
Niye?
Ya arkadaşlar Allah aşkına siz bunlara bakmayın, abone olun Allah aşkına ya.
Bunlar yüzünden kaybediyorum.
Bunlar yüzünden
Siz telefondasınız, dalmışsınız.
abonem gidiyor.
Aslı.
Ya video çekiyoruz Aslıhan.
Abonemiz gidiyor.
Annem gitmiş, siz buradasınız.
Aslı zıptı. Aslı.
Telefon falan
Aslı.
Arkadaşlar bunlar çok salak.
yalan yalan yalan. Yemin olalım.
Sen ne, Çınar abi sen neydesin?
Allah aşkına.
Ben 45'teyim.
Kaçtın? 47.
Nasıl 45'i geçti mi?
He.
Ben şu an 45'te eziliyorum.
Gerçekten bak.
Ben 45 çok kolaydı.
Odada kavga edin.
49.
Ya.
50. Çınar abi 50. Çınar abi daha geçmeye çalışıyor. 45'i. Çınar abi ben bu oyunu önceden oynamışım. Hayırdır sana?
Biz de yeni oynuyoruz Ertuğrul.
Ben ölürdüm. Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm yüzüne.
Demek öyle.
Kurban. Wow. Oğlum siz hayırdır? Teke tek mi geliyorsunuz lan?
Gerçeği söylemiyorsan 100.000 defa tövbe.
Wow!
Pek gelse çok iyi.
Sen nerede çekiyorsun?
Kimi?
Çınar abi. Sen nerede yapıyorsun? Çark.
O zıplama geldi.
Sen çarkı nerede yapıyorsun?
Çark yerinden.
Çark nerede?
Sol altta.
Ha.
Aha.
Öldüm ve gitti sanırım diyeceğim. Aha gitmiyor.
Benim 3 hakkım var. O troll miydi o troll?
Bir yandan zıplayarak geçebiliyorum.
<gasps> Man Pets geldi. Man Pets ne demek?
Biz daha önce bunu böyle 3 kat yapmıştım de.
Man Pets ne demek lan? İnşallah pets gelir.
Keşke bilsek.
Hadi pet pet pet. <gasps> Pet'i atladı. Yine Neon Pets geldi Allah'ım.
Değil, pet değil.
Neon Pets.
Nasıl, kaç tane çevirme hakkın var senin lan?
3 taneydi. Benim şansıma tüküreyim vallahi ya. Bu nedir lan? Allah'ım.
Vallahi
Neon Pets sen kaçtasın?
ben şu an 51'deyim.
52.
Sen görürsün, benim zıplama desteğim var.
Yemin et. Çok korktum. Aa, buradan arkadan da geçiş varmış lan.
Hadi. Pet gel, şu mükemmellerden iki tanesi gelse hiçbir şey olmaz. Artık ben kazanayım demek. Hadi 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 motor. Hadi motor, ne olur motor.
Yes. <laughs>
52 katı vermesi değil mi? Daha iki katı daha zıplama sanki diyeceğim. Yok yok aynı. Ay kastı ya.
Oha, sen ne ara oraya geçtin lan?
Çok pis kastı.
Sen ne ara 52'ye geçtin? Tamam artık rahat. Oha. <laughs> Arkadaşlar siz şu an Çınar abimin ekranını göremiyorsunuz. Niye? Çünkü benim kanalım.
Sen görürsün. Ya düşeceğim ha.
Ben 55'teyim.
Sen nasıl geçiyorsun?
Çünkü kolay.
Bana o kadar hiç kolay gibi gelmiyor.
Hani ben noob'dum.
Noobsun.
Ben şu an noob muyum? Arkadaş. Of! Oy! Olmadı. Teke tek gidecektim be. Arkadaşlar biraz sıkıcı olabilir ama yani sizin için sıkıcı olabilir izlemek. <laughs>
Sana artık uçacağım.
Ya oğlum. Bana çark gelmiyor. Allah bir.
Geliyordur da sen fark etmiyorsun.
Ya gelmiyor.
Bana 5 kez geldi.
Yemin et. <laughs>